Evet neflerim. Birisi de söylemiş ki üçüncü kişilerin e, süzmenin üçüncü kişilerle durumu nedir? Aynı olacak. Yani ya ister eril ister dişil. Mutluluk için birbirlerini çekmişler. Cinsel beraberlik yaşanıyor, birliktelik ama ikisi de şeytan. Bunlara yukarıdakinin tepesi bir inecek ki. Kişi bağımlı olduğu için zaten gitmiş. Bir çare durumunda. Ha dersiniz ki e, yahu Titanic gibi resim koyuyorlar. Hani çok mutlular. Hay hiç mutlu değiller. Büyük bir rezalet. Size geri dönmek istiyor ama burnundan kıl aldırmıyor. Çünkü utanç içinde rezil olmuş. Büyük bir çaba sarf edecek sizi kendini kanıtlamak için. Ama yok. Sizi çok merak ediyor. Yemiş haltları güvenli limandan ayrıldığına çok pişman olmuş ve size haber de gösterecek. Bu kişiler ya baba, ister eril ister dişil, ya anne. Evet. Bunlar kaçacaklar çünkü e, rezil olmuşlar. Kabul eden kabul eder. Bir haber yollayacak. Üçüncü kişilerle beraber durumu berbat. Birbirlerini yiyorlar. Beter olsunlar. Yuva bozanın yuvası olmaz. Her şey gönlünüzce olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.